Ha.
İşte bu be.
Oo, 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 oo.
İyi basıyor. Helal.
Dur, durmuyor. Oo.
Şunun sesini getir bakayım bir.
Bu biraz daha rahat geliyor sanki Ali.
Ya bu balığa benziyor abi. Şimdi anladım. Oo, kafa atmış. Tamam abi, balık.
Evet. Balık balık kanat değil. Geliyor da.
Kanat değilse balık.
Oo.
Balık.
Emin misin?
Ben balık oldum düşünüyorum. Bakayım.
Geliyor.
Geliyor geliyor balık.
Çabuk pes etti.
Gözüktü mü?
Yok. Uzak ya.
Acele et. Benim aldım.
Olabilir. Almışsa aç.
Açtım alsın. El açtım ben. Sen at, ben falan.
Beraber geliyor.
Yaptım yaptım önemli değil.
Sanki bunu da alacak.
Çıktı mı?
Ne yapayım? Soldakini alayım mı?
Vallahi kafa da atıyor ama kanat mı değiyor acaba? Almak gerekiyor sanki.
Alayım mı?
Almak gerekiyor. Dur bakayım, geldi galiba.
Bir gel.
Geç.
Arkana bak. Evet, olabilir.
Ayağına dikkat et.
Hiç.
Bakayım.
Hadi oğlum.
Bakayım. Abi bu biraz inşallah değil.
Evet. Yok benziyor.
<laughs> Değildir ama vatoza benziyor.
Vatoz mu?
Çünkü buralarda oturduğun yere doğru. Oo, vatoz.
Gördün mü?
Yok.
Gerek yok. Görsen zaten görmeme gerek yok.
Gerek yok bak.
Vatoz. Keşke kolluğu çıkarmasaydı.
Evet, kolluğu çıkarmasa da iyi. Çıkarıyor.
Hadi.
Geldi vatoz.
Geldi geldi.
Keseceksiniz abi.
Halil abi o iş sende. Abi getir.
Hayır hayır.
Sakın tutma. O uçarsın ha.
Tutma.
Elini keser gider. O da daha değil. Az daha gelecek ondan sonra.
Karıştırmış.
Ercan nerede?
Lanet olsun ya.
Getir onu.
Dur dur abi, bırak gitsin. Kes abi kes.
Çıkmıyor mu?